Hatırlarım bugün gibi sessiz geçen son geceyi, başım öne eğik bir suçlu gibi. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bu videoda rahmetle ve sevgiyle andığımız 7'den 70'imize Barış abimiz Barış Manço'yu sevgi ve rahmetle anıyorum ve çok sevdiğim kol düğmelerini sizlerle naçizane paylaşmak istiyorum. İncelemekten ziyade nasıl gönlümüzü açarak bu şarkıyı çalabiliriz ve söyleyebiliriz ona bakacağız. Evet, hadi başlayalım. Bu arada yeni gelen abone kardeşlerime, büyüklerime, küçüklerime hepinize çok teşekkür ediyorum. Hepiniz hoş geldiniz. Evet, her zaman ne söylüyorum? Enstrümana vurmuyoruz, enstrümana dokunarak. Şimdi bir kere çalıyorum, parça parça yapıp hemen bitireceğiz. Hatırlarım. Evet, bu bölüm. Bir kere hızlı çalıyorum, sonradan tabları devreye sokacağız. Evet, ilk notumuz bu. Hatırlarım derken değil, beraber gidiyoruz. 3, 4. Tak, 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 tak. Aynen. Hatırlarım. Evet, yavaş yavaş. Evet, şimdi hızlı. Şimdi ikinci nota geçtik arkadaşlar. Bugün gibi. Evet. Çok güzel. Yavaşlatıyorum. Bugün. Aynen. Tablar gelsin bakalım. Burada duruyorum. Nefes alıyoruz. Çok güzel. Şimdi üçüncü nota geldik. Sessiz geçen. Yine aynı. Sadece burada Si notasını uzatacağım. Tablar gelsin. Çok güzel. Aynen. Burada önemli olan o salınmayı, o duyguyla o ritmin böyle salınarak devam etmesini. Her zaman söylüyorum. Resmini çizin notaların çocuklar. Notaların resmini gözlerinizi kapatın ve beyninizde çizin. İnanın yararı oluyor. Çift çektiriyorum ya çocuklar. Bakın. Birinci ve ikinci tel. Ona belli belirsiz vuruyorum.
Aynen. Evet, dördüncü nottayız değil mi? Dördüncü not gelsin. Bir hızlı bir kere çalayım. Evet, çok güzelsiniz. Yavaşlatıyoruz. Gelsin tablar. Evet, kesinlikle anladınız burayı, evet. Baştan alarak tekrar seyredebilirsiniz arkadaşlar. Çok uzun da tutmak istemiyorum. Evet, bir kere hızlı çalayım. Beşinci not değil mi? Aynen. Evet. Yavaş yavaş. Başın. Evet. İkinci kıtayı da aynı çaldık çocuklar. Değil mi? Tamam, bitirdik. En sonunda evet. Böyle bir geçiş yaptık. Yani biraz yükselelim. Ondan sonra yavaş yavaş ritmi sokacağız. Bildiğimiz ritim değil. Biraz daha değişik bir şeyler yapacağız. Evet, şimdi en son ne yaptım? Evet. Evet. Çok güzel. Canlar, burayı iyi dinleyin. Bakın, gözlerinizi kapatın, şimdi dinleyin. Aşağı vurdum 3 telden. Sonra alttan çektim. Evet. Bakın 3 telden vurdum. Sonra alt 3 teli çektim çocuklar. Yavaş. Sonra üst 3 teli bir aşağı bir yukarı. Evet. Sonra evet alt 3 teli aşağıdan vurdum. Çektim. Sonra üstten vurdum 3 tele. Sonra alt 3 teli çektim. Şimdi bunu matematik olarak böyle oklarla haklısınız. Üst 3 tel, alt 3 tel mevzusunu bilen aranızda tabii ki arkadaşlarımız vardı bu grubu. Ama bazı arkadaşlarımız bunu bilmiyordu. Naçizane olarak söylüyorum bunu. Evet, bu ritimde çok önemli bir şey yani.
Evet, yani bu telleri hepsini ayrı ayrı kullanacağız. Bunu matematiğe bağlamayın. Sadece bunu bilin. Bakın burada okları göstermiyorum. Bu çok matematiğe giriyor. Ondan sonra beyin direkt o alt 3 tel üst 3 tel mevzusunu direkt matematik olarak algılıyor ve yapamaz abi. Dinleyin. Orayı dinleyin canlar. Hangi akorlar bunlar? Evet, hemen şema gelsin. Ne kadar güzel duyuluyor değil mi? Aslında çok basit bir akor. Bunu ilk başta basmakta zorlanan arkadaşlarımız olabilir. Ama ben basacağınızdan %100 eminim. %100 hem de. Buraya uzatın abi. Akşam olunca o bölüme gideceğiz, tamam mı? Sadece burada orta seviye ve ileri seviye çalan arkadaşlarımız için bunu yaptık. Atağımızı yaptık yani. Evet, hemen şema gelsin. Nerede şema? Burada mı? Şurada. Evet. Üçüncü parmağımı altıncı tel dördüncü perdeye koydum. Üçüncü parmağımı bakın. Şöyle göstereyim. Evet. Bakın. Şimdi akoru çözeceğiz. Birinci parmağımı dördüncü tel, dördüncü tel, ikinci perde. Çok iyi. Dördüncü tel, ikinci perde. Dördüncü parmağım üçüncü tel, dördüncü perde. İkinci parmağım ikinci tel, üçüncü perde. Şimdi bakın. Üçüncü parmağımı kaldırıyorum. Şu hemen üç tane nota. Nedir abi seslerimiz? Mi, si, re. Değil mi? Mi 7. Ama ne minör ne majör. Küçük üçlü ya da büyük üçlü yok. Si minör basında mi de diyebilirsiniz buna ama ben direkt mi kök sesten başlayarak söylüyorum. Evet, şimdi ben bunu bakın sol diyezi yukarı alarak majör yaptım. Ama majörü belirleyen büyük üçlüyü bas yaptım. Ondan sonra dim akoruna gittim. Si dim yaptım. Onu da hemen göstereceğim. Yani mi minör, mi majör 7 basında sol diyez yaptım. Çok güzel. Ondan sonra bu akorumuz dim akoru. Dim akorlarını biliyorsunuz. Bakın gitar ne kadar basit bir enstrüman. Evet. Direkt bakın zaten bu ince ince si değil mi? Ben kalından alıyorum abi. Anladınız bunu. Geldi zaten şemalarda da geldi. Bunu gördünüz. Evet.
Çok güzel. Evet. Evet, hemen bunun tabını vereyim. Sadece bunu yapıyorum. Ondan sonra Si dim bastım. Evet. Aynen. Üçüncü parmağımı 6. tel, 7. perde. Üçüncü parmağımı 6. tel, 7. perde. Birinci parmağımı 4. tel, 6. perde. Dördüncü parmağımı 3. tel, 7. perde. İkinci parmağımı 2. tel, 6. perdeye koyarak Si dim akoru. Şimdi bu ataktan sonrasını gösteriyorum. Akşam olunca. Aynen. Çok güzelsiniz. Evet, şimdi geldik nakarata arkadaşlar. Çok güzel bir nakaratımız var. Nacizane bir groove çıkarmaya çalıştım. Hem arpej hem ritim içinde küçük küçük telleri dokunacağız. Hemen bir kere hızlı çalıyorum. Sonra tabları devreye sokacağız. Akşam olunca sustururum her şeyi, her şeyi. Hemen not not yapıyoruz. Altta gitar akacak sizde. Çok daha iyisini çalacağınıza eminim. Evet çocuklar, ilk not geliyor. Akşam olunca sustururum. Çok güzel. Tablar gelsin. Aynen. Evet, nakaratın ikinci notu gelsin. Şimdi buradan geldi. Her şeyi. Aynen burası. Çok iyisiniz. Evet, şimdi üçüncü nota geldik nakaratın. Gelir kol düğmelerimin birleşme saati. Aynen burası. Gelir kol düğmelerimin. Aynen bu arkadaşlar. Tablar gelsin. Aynen. Harikasınız. Dördüncü not. Şimdi burada küçük bir cevap var. Aynen. Hemen tablar gelsin. Aynen, çok güzel. Evet kardeşlerim. Şimdi nakaratın ilkini bitirdik. İkincisine de geçtik. Röprize geçtik şimdi. Röprizde en başta çaldığımızı tekrar çalmaya devam ediyoruz. Biraz geriden geliyorum arkadaşlar.
Bakın. Heyhat sabah. Evet, tabları da vermeye çalıştım. Umarım şu ana kadar her şey yolundadır. Barış abimizi rahmetle anıyoruz. Tekrar tekrar söylüyorum. İyi ki bu dünyaya gelmiş. İyi ki çocukluğumuzun en güzel günlerini onunla geçirmişiz. Ama erken ayrıldı aramızdan. Allah rahmet eylesin. Bugün gibi. Ra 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 ri ri ram. Değil mi? Bugün gibi ayrılırlar. Bugün. Aynen. Evet. Yavaş yavaş gösteriyorum. Hemen tablar gelsin. Aynen. Tekrar ikincisi de aynı. Ayrılırlar. Bugün gibi. Evet, nacizane sonuna bir arpej ekledim. Hoşunuza umarım gider kardeşlerim. Aynen. Evet, tablarlarını gördünüz. İsterseniz böyle bitirebilirsiniz. Ben içimden geldiği gibi hafızamda içimde kalan kol düğmelerini çaldım size. Umarım beğenmişsinizdir. Tekrar tekrar rahmetle anlıyoruz Barış abimizi. İlerleyen zamanlarda anketlere Barış Manço'nun çok güzel eserleri var. Onlardan ekleyeceğiz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Evet, başlangıç seviyesi videolarına da devam edeceğiz bu arada. Evet, kanalı takip etmeyi lütfen unutmayın. Paylaşmaya layık görürseniz de çok sevinirim. Hepiniz sevgiyle kalın, sağlıklı kalın. Aman dikkat edin. Sizleri çok seviyorum. Dünya paylaştıkça güzel. Görüşmek üzere. Harika.